Almanya'da kırk yıl çalıştıktan sonra iki bin on yedi yılında Türkiye'ye temelli dönen altmış dört yaşındaki gurbetçi iddiaya göre senet dolandırıcılarının kurbanı oldu. Adına düzenlenen sahte senetle yaklaşık iki yüz milyon lira dola borçlandırılıp icra takibine maruz kaldı. Tüm mal varlığına haciz konan, banka hesaplarına tedbir kararı uygulanan talihsiz adam bir emekli maaşımla ortada kaldım diyerek yardım istedi.
Evet abi, burada seksen yedi milyon.
altmış dört yaşındaki İsmail Kurtoğlu kırk yıl Almanya'da yaşadı, emekli olduktan sonra Türkiye'ye döndü. iki bin on yedi yılından beri Bodrum'da yaşamını sürdüren Kurtoğlu, Eylül ayında telefonuna gelen bildirimle hayatının şokunu yaşadı.
Bir tane mesaj gördüm Adalet Bakanlığı'ndan. Açtığımda icra falan yazdı. Pek anlayamadım. Avukatıma yönlendirdim.
Avukatı aracılığıyla Bakırköy İcra Dairelerinde adına yürütülen işlemleri inceletti. Herhangi borcu olmadığı halde yüksek meblağlı bir senetle borçlandırıldığını öğrendi.
Avukatım baktı, dedi senin hakkında dedi üç milyon yedi yüz elli bin euroluk, Türk parası yaklaşık iki yüz milyona yakın bir tane senet hazırlanmış ve icraya verilmiş dedi.
Dahası bu işlem üzerine Kurtoğlu'nun tüm mal varlığına haciz, banka hesaplarına ise tedbir kararı kondu. Talihsiz adam icra takibinin durdurulması için dava açtı. Dolandırıcılık olayı ile ilgili de suç duyurusunda bulundu.
Ancak burada takipte verilen mahkeme kararı teminat karşılığında olduğu için İsmail amcanın söz konusu takipteki teminatı yatırması mümkün olmuyor. Çünkü yaklaşık kırk milyon civarında bir teminatla ancak takibin durdurulabileceği söylüyor.
Bir şok oldum. Bir soğuk ter akıttım. E, ne yapacağız? İtiraz edeceğiz. İtirazımızı yaptık. Suç duyurusunda bulunduk.
Peki dolandırıcılar Kurtoğlu adına nasıl senet düzenledi? Bilirkişi raporunda senetin üzerindeki imzanın çerçeve yöntemi adı verilen teknikle Kurtoğlu'nun bilgisi dışında başka bir evraktan taşındığı, bu şekilde iki yüz milyon liraya yakın borç almış gibi gösterildiği belirtildi.
İsmail amcanın daha önceden kişisel verilerine erişmiş, yani İsmail amca adına Türkiye'de kayıtlı mal varlığı olduğunu bilen birileri bu yolla dolandırıcılık eylemi yaptığını düşünmekteyiz.
Senette sözde borçlandığı kişinin ise senet dolandırıcılığı suçlarından daha önceden altı suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Olayla ilgili soruşturma sürerken talihsiz adam gerçeğin bir an önce ortaya çıkarılmasını istiyor.
Bütün mallarıma haciz koyuldu. E, bankaya tedbir koyuldu. E, ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece bir emekli maaşımla ortada kaldım.